Evet dostlar, J R'deyiz. Şu an magesiz bir şekilde Deva'ya geldik ama durum nedir bakalım. Evet, karşı taraf gelmiş. Çok güzel. Deva'da yüzde elli. Artı A C diyelim. Hemen beyler, hemen hızlıca şöyle bir artı A C'mizi alalım. Arkadaşlar ismimizi atalım. Zaten bir tane var var, gerisi asas. Bugün durumumuz biraz sıkıntılı. Ama D B'miz var. Şansımızı zorlarız. Bunu A C diyelim. Aldım onu, çok güzel. Onu da aldım, çok güzel. Oy, gitmedin mi? Ana! Sen gideceksin, dur. Nasıl olur ya? Aa, onu nasıl alamadım ben ya? Karşı taraftaki o Sky var dokuz mitril setli beyler. Sıkıntıdayız yani. Evet, çıktılar şimdi. Şu Canka. Bir dakika bakacağım şimdi, dur. Mage gördüm arkadan. Arkadan Mage'i gördüm. Şu. Ah. Ay, hepsi tek diyor. Ne oluyor lan? Oy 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 oy. Neler yaptık neler. <laughs> Önüne geleni teklemece. Beyler biz ne olmuşuz böyle ya? Önümüze geleni tekliyoruz. Ne oluyor? Hayırdır? Ne yapıyorsun sen burada ya? Ne oldu? Yok oldunuz. Evet dostlar, arkadaşları zaten mahvetmiştik. <laughs> İki tane green, iki tane de silver'la kapatıyoruz. kırk dokuz tane silver gemimiz olmuş. on üç tane green, yirmi dört black, on üç tane de blue olmuş. Güzel. Fena değiliz. Yani şunu koyalım. Gördüğünüz gibi zaten yüzde yirmi sekize ulaştık. Karakterimiz rep dört. Bakalım bir ayarlar çekeceğiz. Rep beşe kasar mıyım bilmiyorum ama aslında burada da bayağı böyle itemimiz birikti. Bunları Mustafa'dan alacağımız iki buçuk G B var. Hala bu B A C veya bundan birini satamadım. Ekstra olduğum için. Bunlardan birini de satıp nekimizi tamamlayabiliriz aslında.
Ama duruma göre bakacağız beyler. Düzeleceğiz inşallah. Evet dostlar, şimdi J R bitti. yüzüncü winimizi alıyoruz. Şöyle göstereyim, bakın burada da çıktı. yüz kere Juroid kazan demiş ve kazanmışız. Artık son elli bin sonra yüz defimiz açılacak. Bayağı yolumuz var ama yapacak bir şey yok. Şu arkadaşları kullanma gereksinim duymadım çünkü rakip güçlü değildi. Şu an elli bir tane Silver Gem, on dört tane Green Gem, yirmi beş Black ve on üç tane de Blue Gem'imiz var. Bayağı güzel kastık. Şu anda da karakterimiz Rep dört ve yüzde otuz üç gördüğünüz gibi. Sigaradan kenara koyduğum paradan bir tane Platinum Premium çektik arkadaşlar. Platinum Premium'dan gelen sekiz yüz cash'le Valkyrie göğsümüzü aldık. Kafalarımız zaten bankada vardı, hatırlıyorsunuz. Böylelikle iki ay daha Valkyrie'miz de hazır durumda. Şimdi X kasmaya devam edeceğiz. O yüzden Platinum Premium'u aldım. Rep beş yapacağız bu karakteri. Sonra yan çar magemiz var. Belki onu da kasabiliriz. O yüzden yolumuza böyle devam ediyoruz. Haydi bakalım. Beyler, X kasarken P M Event'a katıldım. İlk yirmi P M atan hani beş M verilir diye. Geldi bana. Yani yukarıdan da arkadaşlara beş M beş M attılar ama bana C bir krallık dedi. Sen partide tek asasım gelirsen patlalar dedim. Yukarıdan atamaz mısın dedim. Tam P M blok. Bakın sağ alta on beş M'im vardı zaten. Hala aynı duruyor. Kral bana da P M bloklamazsın be. Kazanmıştım. O kadar kişiye yukarıdan attım. Bana gelince mi krallığa çağırıyorsun ya? Vallahi atmazsan hak G G. Umarım atar. Atarsa gösteririm zaten. Atmazsa da canı sağ olsun ama hakkımızı yemiş olur. Haydi bakalım. Beyler Allah aşkına şu gelen takıma bakın. Price'larımız zaten var. Tek Assassin, tek Rogue'im, bir tane Warrior var. Geri kalan hepsi Mage. Allah aşkına ne olacak? O kadar çok merak ediyorum ki. Ya çok erken gidip hemen deva kesmemiz lazım. Ya da karşının biraz ezik olması gerekiyor. Çünkü ilginç bir partiyiz. Bu kadar Mage çok ilginç. İnşallah kazanırız. Ne diyeyim? Haydi bakalım. Evet dostlar, Deva'ya geldik şimdi. Bakalım ne olacak. Şu an bakın yirmi yedi nokta kırk dakika. Karşı taraf gelmemiş. Zaten dört tane mage'le de karşı taraf bir zahmet gelmesin. Bir kişi on sekiz alacak. Diğerimiz saldıracağız. Haydi bakalım, bukladınız mı? Saldıralım. İnşallah karşı taraf gelmez. Bize bir tane Black Gem gelmiş. Sıra kimde inanın bilmiyorum. Ama umarım karşı taraf gelmeden keseriz. Haydi bakalım. Aşırı aşırı hızlı kestik arkadaşlar. E P'ye bakın, size yirmi yedi kırkta aşağı indik demiştim. Ben yirmi beş kırk oldu. Tam iki dakika içerisinde resmen parçaladık abi. Karşı taraf gelemedi bile ve sıramı kaydırdılar. Görüyorsunuz arkadaşlar, Silver barımı almak için E S C attı ve Silver barı kendisine aldı. Gördünüz değil mi? Video çıktı. Söyleyeceğim şimdi yani. İnşallah verir. Bakın şimdi cevap bekliyorum, tamam mı? Neden sırayı kaydırmış? Bakacağız şimdi. Şimdi videodan kim E S C almış? Önce bir ona bakacağım. Ben şimdi kontrol edeceğim. Bu arkadaş bakın cevap bile vermiyor şu an. İnsanlar işte yani bu kadar şey olmuş. Ucuz olmuşlar. Ucuz. Hemen şimdi bakacağım. Hemen hemen.
Evet arkadaşlar, konuştum. Arkadaş ötede oyna falan filan diye bana konuşmalar yaptı. Ben bu arkadaşı report edeceğim. Zaten kayıt açıktı. O kayıttan report edeceğim. Ayrıca şu Hadi Demet Akalın isimli arkadaş da ayrıca kendisi de reportlayacak. Şimdi ben yan çarla Mage'yle B D V'ye giriyorum. B D V'den sonra hemen editini yapıp C R'ye yükleyeceğim. Şu arkadaş ne ceza alması gerekiyorsa alsın. Altarında yüz karasıdır. Şu arkadaşı gördüğünüzde size gereken neyse söyleyebilirsiniz. Evet beyler, Mage'nin B D V'sinde yenildik. Şimdi bir şansımızı deneme vakti. Blue Gem ve Silver Gem'leri almadım. Topladığımız, biriktirdiğimiz Black Gem ve Green Gem'leri bugün kırdırıyoruz beyler. Bakalım neler düşecek. Merak ediyorum. Şöyle ufak çaplı bir şans oyunu olacak bu bizim için. Green Gem'lerle başlıyoruz. İnşallah güzel şeyler alırız da buranın üstüne çıkarız. on üç mü desen, yirmi altı mı desen, yirmi altı, on dört, kırk tane gem. Hadi bir milyondan hesaplasan kırk gem. Hadi birazcık daha fazla tutar da elli. Bizim buradan elli M'den daha fazla çıkaracak şekilde drop almamız lazım. elli M'i geçmemiz lazım. Haydi bakalım, İnşallah bir şeyler alırız. Yüzümüz güler. Haydi bakalım. Evet dostlar, Green Gem hiç ama hiç şaşırtmadı. Zaten en sevmediğim gem biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki tane buz, <laughs> bir şart. Şöyle S C'ler çıktı. Gerisi üç, altı tane de shell. Şu shell'leri kıralım hemen hızlıca sizlerle birlikte. Pot geldi. Yine pot geldi. Bir tane Magic Scroll geldi. Bunları geç. Bunu da bas. Evet. Çer çöp. Şimdi yirmi altı tane Black Gem'e geçiyoruz. Haydi bakalım. Evet, çöpler üç yüz yetmiş K tuttu arkadaşlar. Şimdi geldik yirmi altı tane Black Gem'e. Zaten para edecekleri şöyle üzerime aldım. Şimdi buradan yolumuza devam ediyoruz. Bakalım elli M'e geçebilecek miyiz?
Are you happy now?
Evet. Geldik sona. <laughs> Kardeşler, dostlar, beyler, bayanlar, şöyle gördüğünüz gibi <laughs> buz. Buz hiç yoktan yarısını kurtardı zaten. Şöyle şu arkadaşları bir kırdırayım. Şöyle geç. Sen de geç. Sen de geç. Bu sefer int attı. Sen de geç. Sen de geç. Tamam. Hemen şöyle kabaca hesap yapayım. Çok büyük bir hesap yapmaya zaten gerek yok. bir M şart deyin arkadaşlar. on tanesi yirmi beş M, bu yirmi altı M, yirmi yedi M, sekiz tanesi iki yüz elli K'dan desen bir iki milyon, yirmi dokuz M. üç yüz yetmiş K orada vardı. Hadi üç yüz de buradan gelsin. yirmi dokuz M mi? otuz M. yirmi dokuz otuz milyon falan. Yani yirmi M zarar ettik arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şöyle şunları da satalım buraya. üç yüz otuz bir K geldi. Anca otuz M çıkardık diyebiliriz şu an buradan. Yapacak bir şey yok. Buradan yüzümüz gülmedi. Şimdi ben X'e devam ediyorum. Biliyorsunuz Rep beşe kovalıyoruz. Hala koşturuyoruz. O yüzden şimdi bunları buraya koyup X'imize dönüyoruz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, geldik. Geldiğimiz arkadaşlar saldırıyordu. Sonra direkt E S C attılar. Muhtemelen buff muff alıp geri gelecekler. Bu arada One Man One Life şu arkadaşımız da bizim takipçimizmiş. Ona da buradan çok selam söyleyelim. Burada sohbet ettik zaten slotları geçerken. Şimdi karşı tarafta mage çok gördüğüm kadarıyla. Ben burada iş yapar mıyım? Yaparım beyler. O yüzden bekleyeceğiz arkadaşları. Biri D B'ye verin ya da vermeyin. Ben şöyle hemen girişim. Bir tane dokuz Raptor'lu aradan var. Gördüm onu. Şu Mage'ye uzayacağım. Ona değil, vazgeçtim. Ha. Bu öldü. Dur lan. Ne oldu? Nasıl öldüm ben ya? Aa, ben nasıl öldüm bir anda orada? D B Malis sana mı yedim? Ne oldu ya? Yapmayın bunu ya. Çok kötü oldu ya. Çıktı biri de. Biri de çıktı.
'Cause those hazard lights can't stop me. I'll just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from this high. When I'm with you, when I'm with you, I'm with you, that I get when looking down from this high.
Evet dostlar, Mustafa'ya bir iki G B borç vermiştik. Şimdi onu tahsil edeceğiz. Mekanına geldik. Gördüğünüz gibi burada birçok pazarçarı var. Bayağı bir bilgisayarla pazar yapıyor kendisi. Siz de onu tercih edebilirsiniz. Ben pazar yaptığım süreçlerde bayağı yardımlaştık birbirimize. Şimdi takdim ediyor iki G B'sini. Alalım. Teşekkürler biraderim dedik. Ona da bol kazançlar diliyoruz ve yolumuza devam edelim. Herkese selamlar arkadaşlar. Böyle bir aşağıdan ışık verdim. Kamerayı açtım ama ışıkları açmadım. Şimdi arkadaşlar Rep dört olduk. Rep dört yüzde seksendeyiz ve bu arkadaşlarla kastım bugüne kadar. Yani şu son zamanda Rep ikiden sonra kısmı. O yüzden bu arkadaşlara çok değer veriyorum. Çok güzel vakitler geçirdik, sohbetler ettik WhatsApp'ta falan. Hepsine burada teker teker selam yollamak istiyorum. Kısaca Vesagon, Jesse, Slow Gonzalez, Eja, kurumsal kurumuş bir dal gibiyim. Lord Abortion, burada olmayan Alperios var. Bir iki arkadaş daha var. Onları affetsin beni. Onları da sonra görürsem onları da eklerim. Çünkü bir parti daha var. Oraya gidip gelen arkadaşlar da var. Ama uzun süredir bu arkadaşlarla kasıyorum. O yüzden hepsine böyle bir teşekkür etmek istedim. Artık Rep beşe son yüzde yirmimiz kaldı. Ve bu arkadaşların çok emeği oldu. Tabii ben de onların vazgeçilmez asasıydım. Tek asaslarıydım. Ve sürekli gece olsun gündüz olsun saat demeden girdim oyuna. Her zaman üzerime düşen görevi de yaptım. Son anlarda da böyle bir teşekkür videosu çekmek istedim. Artık yüzde seksen, belki yarın da kasarız ondan sonra. Yani yarın akşama kadar kasarım, böyle yüzde doksan gibi doksan beş gibi bırakırım diye düşünüyorum. Yatacaksın. Yatacaksın minorat minorat minorat. Minorat ve Sagon yatmasın. Evet, buradan tüm dostlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Ve artık Rep beşe doğru kalan son adımlarımızı da atalım ve videoya da devam edelim.
Can't give up this feeling. Can't give up. 'Cause those hands and lights can't stop me. I'll just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from the sky. Ooh, I'm with you. Ooh, I'm with you. I'm with you. Yeah, I can't give up this
Evet dostlar, herkese selamlar. Şimdi gördüğünüz gibi karakterimiz yüzde seksen dört nokta yetmiş altı oldu. Galiba artık Titan'da falan kasmam. Gördüğünüz gibi Rep dört yüzde seksen dört nokta yetmiş altıya ulaştık. Zaten görevlerimiz falan üzerimizde duruyor. O görevleri yapa yapa biz karakterimizi zaten seksen üç Rep beş yaparız. Haydi bakalım.
Can't give up this
Bir tane mage'imiz var, o yüzden şu arkadaşa girebilirim.
Şöyle yetmiş beşimizi attık. Bunu çiftledik. Şimdi onu aldılar arkamdan. Gördüm. Of, Ice Mage'imiz varmış. Çok güzel. Nerede, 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 nerede? Burada, burada Karya. Karya tek kaldı. Karya tek kaldı. Gel. Tamam, çok güzel. Kamelyon gidiyor. Eski klan arkadaşım gidiyor. Gitti. Mes. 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 Spike açıklığına gideceksin. E S C aldılar. Güzel. Tamam. Ice Mage. Yani şu küp atma olayı <laughs> efsanevi oluyor. Resmen iki tane Priest attı, olayı bitirdi. Evet dostlar, Deva'yı kestik çıktık. Deva kutusu bizde değildi ama beklemek istemedik. O yüzden şöyle yine iki silver ve bir black'imizi aldık. Gemleri kırdırasım yok. Silver gemleri. Size onu söyleyeyim. Diğerlerini zaten kırdırmıştık, hatırlıyorsunuz. Şu an altmış tane silver gem oldu. Bunları sattığım zaman güzel bir para gelecek. Zaten ben şu an şu D S'yi satmaya çalışıyorum. Bu B A C'yi kullanacağım. Öyle bir düşünceye girdim şimdi. Bir de hemen hızlıca yan çara geçip Mage'den de bir kırmızı kutu alalım. Evet dostlar, Mage'imize geçtik. Mage'imizi en son Bar Premium varken L R'de bıraktım. Şöyle bir tane Chaotic Staff aldım. Artı yedi. Bunu seksen yapıp zıp zıpı açmak istiyorum. Galiba açılıyordu çünkü. Evet. Şuradan Blink'i açacağız. Ben hemen şöyle geleyim. Şuraya bizim kankileri toplayacağım. Gelin. Gel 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 gel. Herkesi topladım. Bak şimdi şuraya çıkıyorsun. Şuraya bağ atıyorsun. Şöyle bir tane daha atıyorsun. Sonra bir tane daha atıyorsun. Sonra bir tane de şöyle ice atalım. Çok güzel. Sen gel bakayım buraya. Kaç vuruyoruz? Hemen şu presi girelim. Presi L R'leyelim biz. Çok güzel aldık adamı. Arven bize dalıyor. Şöyle şu Warrior'a girelim. Warrior'a giriyoruz. Onu da aldık. Bosman. Bosman gel buraya Bosman. Bosman'ı alacağız. Haydi. beş yüz beş yüz yiyor. Aha attı. Tık oraya atıyoruz bir tane. İkinci atıyoruz. Presi buraya çekmemiz lazım. Çok güzel. Şöyle bir tane daha atalım buraya. Bir tane de şöyle bunu attık. Bir tane de şöyle şunu atayım. Sonra üzerlerine doğru gidelim. Bak şimdi. Bak. Bak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu arkadaşı alabiliriz. Dur bakalım. Gel sen buraya Poseidon. Poseidon sen ne yapıyorsun? Hemen şuraya bir tane daha attık. Sonra bir tane daha attık. Adamlar deli gibi her atıyor yalnız ha. Bak bak bak. İki kişi hiç çıkmadılar, görüyor musun? Şu arkadaşı çekelim, ölecek çünkü. Şunu da çekelim. Oy, son anda kaçtı. Sen de gel. Bir dakika abi, şuraya bir toplu gelir misiniz ya? Gel şuraya bir gel toplan. Gel bir dakika toplan. Gitmeyin ya.
Çok önden gidiyor. Bak bizim warrior çok önden gidiyor. Ölecek orada, bak bak bak. Görüyor musun? Ölecek. Geri çektik. Hemen şuraya bir tane atalım şöyle. Tak. Güzel damage yediler. Şöyle bir tane daha atalım. Şöyle şunu da atalım. Şöyle ice'ımızı da atalım. Şimdi buraya bir staff girmemiz yok mu? Gel buraya. Hadi gel kardeşim, seni aldık. Bosman. Bosman gitti. O da gitti. Çok güzel. Hemen iki, dört, altı, yedi kişiyle aldık arkadaşlar. Zaten üç kişi çıktı. Çok güzel. Şimdi muhtemelen kırmızı kutumuzu alacağız. Sonra kırmızı kutularımızı alıp gidip on tane kırdıracağız. Bakalım şöyle ufak bir kumar oynayalım. Belki güzel bir şeyler düşer. Haydi bakalım. Evet dostlar, B D B bitti. Gördüğünüz gibi kırmızı kutumuzu aldık. Şimdi bu kırmızı kutuyu koyacağız. on tane oldu. Asasımıza geçip bu on tane kırmızı kutuyu kırdıracağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Güzel bir şeyler alabilecek miyiz bu on taneden? Onu da göreceğiz. Şöyle itemlerimizi koyduk. Biliyorsunuz bizim ekstradan şöyle bir V O'miz vardı. Flame'ken kullandığımız bu. Bir de bir tane artı yedi şey basmıştım. Searching Staff, o da burada. Zaten geçen ta bir de zaten Platinum Premium'dan kalan trinamız falan da burada. Yani satılacak eşyamız çok. Parayı yükseltebiliriz. Şimdi geçelim asasımıza. Geçelim Maradona. Orada kırmızı kutularımızı kırdıralım. Evet dostlar, şimdi geçtik. Gördüğünüz gibi asasımıza. on tane kırmızı kutumu da aldım. Bu arkadaş ne yapıyor burada? Niye eğiliyorsun? Şöyle Red Tracer hemen abicim başlıyoruz. Birincisini kırdık. Priest Chitin <laughs> kolluğumuzu aldık. İkinciye geçiyoruz. Şöyle elli üç, elli dört, elli beşte ikinciye bastım. Yine bir Priest Chitin'imizi aldık. Kötü gidiyoruz. Kaldı sekiz. Hemen şöyle iki, üç, dört, beş dedik bastık. Elixir Staff aldık. Kötü. Kötünün kötüsü devam ediyor. on bir, on iki, on üç, on dört, on beşte bastım. Rogue için aldık. Hemen şöyle çok da bekletmeyeceğim zaten. Şöyle yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş dedik. Press Impact'ımızı <laughs> aldık. beşte sıfır diyebiliriz. Şimdi otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beşe bastım. Ya abi ne oluyor ya? Allah aşkına Priest için, Priest için. Şimdi elli geçe basacağım. kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, ellide bastım. Çitin bot attı. Ay ay ay. Hadi tam yirmi üçte basacağım. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmışta bastım. Iron Crossbow. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son iki beyler. Son iki parayı batırdık. Son iki. onda bir tane daha bastım. Şart çöp. Sonuncusunu basıyorum. Tamam. Bunu da yirmi üç yirmide basacağım. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmide de bunu bastım.
Warrior Chitin Shell'le son drop'umuz oldu. Şimdi şöyle, yani şart mat para etmiyor ama yapacak bir şey yok. Şu elixir var. Chitinleri zaten kırdıramıyoruz. Sadece shell'i kırdırabilirim. Şöyle shell'i koyalım. Hiçbir şey gelmedi. Impact'ı falan aslında bakarsanız şeye satarım. Şu ikisini Sandres'e satalım, tamam mı? Sonra Iron Crossbow şu üçünü middle class'ta basacağım. Şu arkadaşların hepsini Sandres'e atacağım. Şöyle ayıralım. Shard'ı koyabiliriz. Shard bir dursun şurada bir yerde. Aha, yer yok. Yer yok. Neyi çöpe atacağız? Aa, benim burada Minerva var. Ana, bunu unutmuştum ben. Hem de atak Minerva bu. Yemin ediyorum yeni gördüm. Yemin ediyorum yeni gördüm. Onun olduğunu düşünmüyordum. Aslında şu shell'leri de kırdıralım ya. Hiç yer yok. Shell kalsın üzerimize, tamam mı? O shell'i kırdırırız. Şimdi gidelim şunları bir sandalye satalım. yedi yüz seksen k para geldi. Allah bereket versin. Şimdi şu arkadaşlar şöyle kalsın, tamam mı? Bunları gidelim bir artı basalım ya. Hadi. Hadi. Middle class'ımız var mı burada? üç tane var. Al iki tane. Şunları seri seri böyle var ya. Seri seri basacağım. Bakalım şu üçünden artı yedi çıkarabilecek miyiz? Hızlı hızlı hemen ben hallediyorum beyler. Şöyle on beş tane aldım. Hadi bakalım basalım. Evet beyler. <laughs> Hepsini yaktık. Sadece Warrior Chitin Bot artı beşe geçmişti. Yapacak bir şey yok. Şunu, şunları koyalım. Şunları bir takarız, tamam mı? Şunları bir takalım. Sen buraya git. Shard'ı shell'leri aldığım yerin oraya bir yere koyacağım. Burada shell'lerimizi kırdıralım. Sen gel. Sen shard buraya git. Sen böyle gel. Bunlar kırdırmalık değil. Geç. Geç. Gel sen kardeşim. Burada başka bir şey var mı? Deep Scar'ı da kır. Başka kırdıracak bir şey. Tamam, yok. Şunları da kıralım. Belki buradan deko meko bir şey atar. Atmazsa da yolumuza devam ederiz. <laughs> Haydi bakalım.